Geçtiğimiz günlerde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı Lord Jude ve beraberindeki heyet, Çeçenistan sorununu yerinde tespit için bir gezi düzenlediler. Heyet neyse de Lord Hazretlerinin hali pek manidar görünüyordu. Sanki uykulu Avrupa esneyerek uyanmış, yaşlı ve bilge bir üyesini bir zahmet Kafkasya seferine göndermiş, o da başında safari şapkası, Oxford gömleğinin yakaları açık, sanki hüzünlü bir Afrika gezisinden dönüyor gibi yorgun, kamplarda artık hayatta kalan son Çeçenlerin yüzüne bakarak yavaş yavaş konuşmuştu. yirmi birinci yüzyılın başında Avrupa'da bu kadar büyük yıkım ve acı görmek korkunç bir şey. Lord'un tek maksadı Avrupa haritasını Rusya'yı ürkütmeden genişletmek olan bu cümlesi, şüphesiz uluslararası siyasetin bitmez tükenmez labirentlerinde yankılanıp kaybolacak. Çeçenler çoktan kaderleriyle baş başa, korkunç bir ateş yağmurunun altında yapayalnızlar. Çeçen çocuklarına bayram yok. Çeçen çocuklarına aş yok. Bilgisayar oyunları, konuşan bebekler, yürüyen robotlar, okul servisleri, tatlı sesleriyle yemeğe çağıran anneler, yorgun bir gülücükle işten dönen babalar, televizyonda çizgi film, şehirde sirk, köyde körebe, oyun, hayal ve rüya yok. Çünkü Çeçenistan çocuklarının vakti yok. Sofralarındaki bütün yoksulluğa rağmen aldıkları barut ve hürriyet havasıyla büyüyecekler bir an önce. Babaları ve dedeleri onlar ve onların çocukları adına esareti reddettiler çünkü. Çünkü özgürlüğü seçerek kendilerini ve çocuklarını dünya tarihinin gelmiş geçmiş en akıl dışı, en kanlı savaşına fırlattılar. Şimdi bir alev denizinin içinden birbirine kenetli bir milyon parmaktan oluşan bir yumruk gibi çıkmaya çalışıyorlar. Artık diyorlar, kahramanlığımızı ispat etmekten yorulduk. Ateşle imtihan edilmekten, bire bin nispetinde kalabalık sürülerle boğuşmaktan yorgun düşmüş kurtları andırıyorlar.
Grozny'den çıkılırken etrafları tamamen çevrilmiş. Mayınlı bir alandan geçilecek. Bu mayın alanından geçerken çıkış çok enteresandır. Göz yaşartıcı bir çıkış vardır oradan. Önce biliyorlar mayında şey var, koridor açılacak. İnsanlar yan yana iki kişi diziliyorlar ve şeyin üstünden gidiyorlar, yürüyorlar. Ve basıyor mayının üstüne, parçalanıyor. Arkadaki arkadaşına yol açıyor.
O iki kişi ölüyor, arkadan iki kişi geliyor. Böylece alanı tarayarak geçiyorlar. Arkadan bir koridor geliyor. Ve tam seksen altı kişi o mayınlı alandan, yani bir önce ölen arkadaşını gördüğü halde, yani bir dakika sonra öleceğini bilerek mayının üstüne basarak, onu patlatarak arkadan gelen insanlara yol açıyor ve yoldan çıkıyor. Ve Grozny'yi terk ediyor. Ruslar da diyorlar ki biz her tarafı çevirdik, buradan kimse çıkamaz. İşte bu mantığı kimsenin çözmesi mümkün değildir. Yani siz biliyorsunuz. Yani birkaç saniye sonra öleceğinizi biliyorsunuz, oradan geçiyorsunuz. Ve o insan inanmış bir insan. Aynı şey doksan dört doksan altı savaşında yaşandı. İnsan ki üzerine bombalar bağlıyor, tankın altına yatıyor. Tank üzerine geldiği zaman pimi çekiyor, tankı havaya uçuruyor. Çünkü başka imkanı yok. Bunu defalarca gördük. Yani bunlar hep Çeçenler tarafından, Kuzey Kafkasyalılar tarafından yapılan şey. Yani ferdin orada hayatının önemi yok. O bakımdan yani bu mücadeleyi Müslüman olarak da dünya olarak da algılamak gerekir.
Çeçenistan dediğimiz yer üstünde bir milyon Çeçenin yaşadığı nihayet on altı bin kilometre karelik küçük bir coğrafya. Halkı Müslüman. sekizinci yüzyılın başlarından itibaren İslam'la şereflenmişler. Üstelik Rus palavralarındaki gibi Vahhabi filan da değiller. Kafkasya, Müritler Hareketi'nin, Müridizmin beşiği. Şamil'in, Mansur'un, Gazi Muhammed'in hayatına şöyle bir bakmak bile bu çelikten topluma nasıl sıcak, nasıl yumuşak bir tasavvuf hamurunun yerleştiğini göstermek için yeter.
E, Tolstoy'un Hacı Murat isimli eserinde de bir efsane anlatılır. Orada bir yaşlı e, konuşurken şöyle anlatır. Mansur dönemi der, çok güzel bir dönemdi. İnsanlar o dönemde yerde buldukları bir parayı sahibi bulunsun diye uzun bir sırığa asarlar. Yani bir şeyin üzerine asarlar. Orada günlerce durur ve sahibi bulunmaz. Yani orada dur, kimse almazdı onu. Daha sonra uzun şeylerden sonra işte bir ay bekletildikten sonra işte fakirlere verilmek üzere o şekilde dağıtılırdı.
Уггур хьалха дел
dört yüz yıl boyunca bir tek yolumuz vardı.
дел дин дешт цул тӀехьа Ӏадат оц Ӏадат юкъе догӀуш гӀиллакхаш.
Biz o yoldan dönmeyeceğiz. Birçok isim var bu yolda. Şeyh Şamil, İmam Mansur ve bugün mücadele veren insanlar.
Ткъа шадерг гӀиллакх, Ӏадат, бусалба дин шадерг цхьаьна гуттара оца гӀазкхашна дуьхьал лаьттина ду, оцу гӀазкхаша лелош политика уьш хилар бахьана долуш, Ӏадат бусалба дин хилар бахьана долуш, церан чекхъяьлла яц, цундела Дала церан чекхйолуьйтуш яц.
Bu yoldan dönmeyeceğiz. Bu kavgada ilk başta Allah'a inanıyoruz. Geleneklerimizde de var bu. Rusların tüm dayatmalarına karşı direndik. Kendi ruhumuzu, özümüzü koruduk. Korumaya da devam edeceğiz.
Dünyanın belki de en kritik, en belalı geçidi Çeçenistan. İki kıta arasında yol bulmaya çalışan her cengaver bu dağlık toprakları dize getirmek zorunda. Mengü Han'dan tutun da Aksak Timur'a kadar pek çok kılıcın gölgesi düştü bu topraklara. Ama hiç kimse bu halkla beş yüz yıldır savaşan Rusya kadar gaddarca yüklenmedi Çeçenistan'a. İmamlar devri olarak adlandırılan bin sekiz yüz altmış yılı sonuna kadar bitmez tükenmez vahşeti sırasında Rusya tam dokuz milyon askerini harcadı. Kafkas halkları ise adeta tükenme noktasına gelmişlerdi. yirminci yüzyılın başlarına gelindiğinde Selimhan Hacı, Uzun Hacı gibi kahramanların önderliğinde bağımsızlık mücadelesi yeniden başladı. Stalin zamanında yurtlarından sürüldüler. Tam yedi yüz elli bin masum insan sürüldükleri Orta Asya çölleri ve Sibirya buzullarından ancak bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren dönebildiler. yedi yüz elli bin kişiden geriye sadece dört yüz bin kişi kalmıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte Çeçenistan'da özgürlük yönünde yeni bir sayfa açılmış oldu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsız parlamento ve başkanlık seçimleri yapıldı. Ve bir efsane isim Cevher Dudayev, oyların yüzde seksen beşini alarak bağımsız Çeçen Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına seçildi. Bağımsızlığı seçmenin Çeçenler için anlamı çok açıktı. Bir kez daha ve kaçınılmaz olarak savaş. Cevher Dudayev daha yaşarken efsane olmuştu. Sovyet ordusunun bu seçkin generali sistemin çöküşünden sonra vatanına dönmüş ve mücadeleyi ateşleyen en etkili isim olmuştu. Bayrağı Cevher Paşa açmıştı. Şöyle diyordu Dudayev: yüz yıl köle olarak yaşamaktansa bir gün şerefli ve başı dik yaşamayı tercih ederim. O da peşindeki bir avuç mücahit de bu parolaya karşılık uzatılacak kanlı faturayı çok iyi biliyorlardı. Ve o faturayı hiç tereddütsüz imzaladılar. Tanklar üzerinde demokrasi nutukları atan Yeltsin, Çeçenistan dosyasını masasında fazla bekletmedi. Kasım bin dokuz yüz doksan bir'de Çeçenistan'da olağanüstü hal ilan etti. Ardından Dudayev ve hükümet üyeleri terörist ilan edildi. Hükümet üyelerini yakalamak amacıyla gönderilen özel birlikler elleri boş döndüler. Kafkasya'da sular yeniden ısınmış, bir milyonluk Çeçenistan yüz seksen milyonluk Rusya'yla bir kez daha karşı karşıya gelmişti. Rus generallere bakılırsa mesele iki saatte çözülecek kadar basitti. İki saatlik savaş iki yıl sürdü. Rusya için savaşta sınır ve yasak yoktu. Çeçenistan'ın her karışına çelik yağdı. Kullanılması artık yasaklanmış demode silahlar, kimyasal bombalar Çeçen toprağını kana buladı.
Rusların kullandıkları silahların zaten büyük bir kısmı tamamen e, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Depolarda bekleyen, miadı dolmuş, ne kadar böyle şey silah varsa bunların hepsini şeyde harcıyor. Mayınlar buna benzer, yani bugün şeyden kaldırılmış, yasaklanmış silahların hepsini Çeçenistan'ın üzerinde deniyor.